Sürekli demiriniz düşük kalıyorsa, takviye almanıza rağmen demir takviyesi yükselip biraz tekrar düşüyorsa, bilin ki probleminiz çok farklı. Sizin demirle ilgili probleminiz yok. Sizin bağırsağınızda demirle beslenen bakteriler yükselmeye başlamıştır. Beyin bunun vücuda çok zarar vereceğini bildiği için bir bağırsaktan lökosit endojen meditörü diye bir hormon salgılatır. Bu hormon sizin demirinizi bilerek düşürür ki demir yiyen bakteriler beslenmesin diye. Oysa siz gidiyorsunuz modern tıbba müracaat ettiğinizde demiriniz düşük diye hemen demir takviyesi almanız lazım diyor. Ve size demir takviyesi veriyor. O demir takviyesi bağırsaktaki bakterileri besliyor. Ve bakteriler çoğaldıkça hayatı tehlikeler başlıyor, bağırsak bozuklukları başlıyor. Demir gene düşüyor. Şimdi diyor ki bunu, yani beyin bunu bağırsağımızı tedavi etmek için salgılattırıyor. Siz ona karşı olarak bir madde veriyorsunuz. Beynin vücuda kumanda etmesini önlüyorsunuz. Buna benzer yüzlerce örnek var.